Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, iki bin on beşin gelecek olan oyunlarını konuşacağız bu podcastimizde. Hemen sözü Enes'e bırakıyorum. <laughs>
Evet, sözü aldım. İlk oyunumuz, ilk oyunumuz Silent Hill.
Al bakalım.
Ee, burada da ben sözü Barış'a bırakıyorum. <laughs> Silent Hill değildi ki lan.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi, e, biz bu yayına girmeden bunu anlatmak istiyorum lütfen. <laughs> Yayına girmeden kaydı, yayın diyorum ya. Kayda başlamadan <laughs> Enes'e e, e, benim hazırladığım listeyi okudum. En sonda Silent Hill var. Yani <laughs> ilk başlayacağım oyun <laughs> Dying Light. En sonuncu oyunu söylüyor. Silent Hill. <laughs> Tebrik ediyorum. Neyse. İlk oyunumuz dur.
O, o kalmayacak.
İlk oyunumuz Dying Light. Ben ne güzel tarihe göre sıralamıştım. <laughs> İlk oyunumuz Dying Light. Ee, şu anda Steam'de ön siparişte. doksan dokuz T L. bir milyon bedava.
Bedava.
<laughs> Ee, oyun zombi mekanı olan, e, bir parkur oyunu. Bilmiyorum, parkur oyunu deyince aklıma benim ne geliyor biliyor musun?
Ne?
Biliyorsun, Mirror's Edge geliyor.
Hmm.
Mirror's Edge gibi mi tam bilmiyoruz parkuru. Onda şeydi böyle. E, hani önünde bir rampa var. Yani tam zamanda basıyorsun, gide gide daha da hızlanıyor.
Evet.
Bunda daha da hızlanıp hızlanmadığını bilmiyoruz. Videolar var da oradan anlaşılmıyor diyeyim. Öyle onun gibi bir parkur oyunu olursa zevkli olur. Yani Mirror's Edge temalı bir zombi oyunu zevkli olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Bence bu daha daha zevkli olacak gibi geliyor bana. Çünkü teaserlarına az önce baktım. Az önce baktım.
Evet.
Ee, yolda koşarken eline bir tane anahtar alıyor. Boru anahtarı.
İngiliz olmaz.
Yok, o boru anahtarı.
Ha, pardon, ben bilmiyorum. İnşaatçıyım.
<laughs> Biri, birinin kafasına vuruyordu.
<laughs>
Devam ediyordu. Yani parkurda bulduğumuz öğeleri de kaçarken kullanacağız. Ya da görevimizi yaparken, kaçarken demeyeyim de. Önümüze zombi gelecek diyelim. Onu laps diye indireceğiz. Devam edeceğiz yani o tarz.
Hı hı.
Herhalde.
Bir de şey varmış. Ee, Left four Dead'de hani kafaya zıplayan bir tane vardı. İsmini unuttum ya. Hatırla, hani dört tane mini boss vardı haritada. Bombur vardı hani şişko. Patlatınca gaz oluyordu. Hatırladın?
Hayır, hatırlamadım.
Nasıl hatırla abi, senden kaç saat oynadık ya biz onu.
<laughs> Vallahi billahi hatırlamadım.
Bir de böyle sırtına atlayan vardı. Ee, kapşonlu vardı bir tane duvara düz tırmanan. <laughs> Abi tamam, vazgeçtim. Yani onun gibi onun gibi küçük mini bosslar olacakmış.
<laughs>
Bunu demeye çalışacaktım ama içine ettin. Sağ ol. <laughs>
Hatırlamadım ya. Vallahi hatırlamadım ya.
Ne demek ya? Sen ne ararsın bu adadan?
Evet, devam edelim.
Ee, zombi temalı bu gelecek. Ee, ön sipariş vermek isteyen versin. <laughs>
Pahalı biraz.
Evet, bir zombi değil de yaratık oyun. Yaratık dedim ya. Evolve.
Hmm. Dünyamıza acayip yaratıklar dalıyordu filan. Bir tane birkaç tane yaratık vardı. Evrim geçiriyorlardı filan değil mi? Oydu.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Güzel oyun. Zaten betasını mı? Sen oynamıştın betasını.
Hı hı. Hep de betaları ben oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Sen katılıyorsun, ben oynuyorum. <laughs>
Videonu da izledim. Güzel, keyifli takım oyunu olur ama <laughs>
Hey ya, o adama yazık oldu ya. <laughs> Adam bir de şey, e, canavar diye aratıyorsun. Canavarı biraz geç buluyor şeyi, odasını. Adam on saniye dayanamadı, öldü orada. Ay. Valla Evolve ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Öyle böyle değil.
vuruş olayı nasıl onda?
Yani hissiyat güzel ve e, mesela bir karakter aldın mı yani ben tamam bu canavarı öldürürüm diyemiyorsun.
Hissiyat.
Çünkü karakterin bir sınırı var yani. Diğer karakterlerin de yanında olması lazım. Yani tek başına öldüremiyorsun, imkansız.
He.
Yani mesela sniper var, bir de pistolü var adamın. İşte sniper tamam bir nebze vuruyor da pistole geçtin mi sıfır etki yapıyor neredeyse. Yani yandaki adamlar olmadan hayatta kalma imkansız. Ya ben aşırı beğendim oyunu. Almayı da düşünüyorum. Siz alırsanız belki, bilmiyorum. Co-op olursa güzel olur çünkü.
Alırız da bir şey merak ediyorum.
Hı.
Şimdi bu canavar e, bir şeyler yiyerek evrim geçiriyordu filan da. İnsanlar skill geliştiriyor mu peki parkur içinde?
Evet.
He. O güzelmiş. Çünkü yani başta öldürdün öldürdün, o zaman öldüremedin. Canavar seni öldürürdü yani diğer türlü.
Ya zaten şöyle oluyor şimdi. E, oyuna aynı anda başlıyorsunuz canavarla birlikte. Dört kişi, bir kişi de canavar. Canavar etrafta da sürekli şeyler var. Küçük yaratıklar var işte. Kertenkele tarzı var, timsah tarzı var, dinozor tarzı var. Yani canavara göre canavar daha büyük dinozordan, o kadar büyük diyeyim. Ee, işte o öldürdükleri hayvanları yiyor, kendine bir kalkan oluşturuyor. Sonra bize saldırmaya çalışıyor. Ama bizim de yanımızda şey var. Bir tane köpek var. Köpeğe benzer bir yaratık diyeyim. Köpek değil tam. O da böyle kokusunu alıyor canavarın. Böyle ayak izleri çıkıyor yerde falan. Hani hem canavar sürekli beslenme şeyi yok yani. Sürekli kaçarak beslenmesi lazım canavar. Yani canavar oynayan da iyi biri oldu mu anca zevki çıkar oyun.
He.
Anlatabildim.
Ben anladım.
Tamam, sen anladıysan. <laughs> E, öyle yani. Evet. Ee, Battlefield Hardline gelecekmiş iki bin on beşte diyorlar. <laughs> Tabii tabii.
Gelecekmiş de o internetten ilk videosuna bakmayın. O değişecekmiş. Yani Battlefield dört gibi gelmeyecekmiş. Battlefield dört gibi. Çok eleştirmiştik başta. Battlefield'ın aynısı D L C olarak çıkartsaydınız aynısı olurdu falan diye ama değişecekmiş yani.
Evet.
Aklı başına gelmiş. Neydi onun firmasını unuttum ya.
E A Games. Challenge Everything.
Ha, E A Games'in.
<laughs> Ay. Neyse.
Neyse bir Ubisoft'luk yapmadı yani E A Games. Allah razı olsun. Biz bunu değiştireceğiz, böyle olmaz dedi. Akılları başlarına gelmiş.
Umarım.
Gü-, güzel bir hırsız polis oyunu olsun. Yani Payday'i unutturabileceğini zannetmiyorum.
Bence olmasın ya. Keşke yapmayalar dostum.
Niye?
Yani hep şey ya, ne bileyim, oyunu o kadar değiştireceklerini sanmıyorum. Tamamen değiştirecekler de oyunu o kadar değiştireceklerini sanmıyorum. Şey mesela işte hırsız öldürüyorsun falan, hani kelepçe melepçe olayı falan var. Hırsız öldürüyorsun. Hırsız işte atıyorum otuz saniye sonra geri respawn oluyor.
Yani
Yani anlamadım ben bu işi.
hiç de bir şey değil. Nasıl diyeyim sana? Bir Payday değil.
Bir pay, pay değil yani.
Payday'de, Payday'de şeyler vardı. Yolda adamlar vardı. Onlar görünce polisi arayabiliyordu.
He, yaya da yok. Yaya da yok map'te.
Ha?
<laughs> Sırf şey.
Yine. Bu-, bunda sadece olay şu. Yani alıyorsun hop kaçmaya çalışıyorsun.
Ya böyle bir salaklığı nasıl yapabilirler ya? Neyse.
Yani bizim izlediğimiz videolar öyleydi. Güzel bir değişiklik yapmalarını bekliyorum. Yani rezil bir oyun olmasın.
Umarım tabii. Evet, şimdi son iki oyunu, en güzel iki oyun. Ya tamam, yok şimdi söyleyeceğim. <laughs> Şimdi Witcher üç ve G T A beş var, tamam mı? Bizim beklediklerimiz.
Hoş, evet.
Arasında bir seçim yap. Hangisini en çok besliyorsun?
Witcher üç. Witcher üç kesinlikle.
Witcher üç diyorsun. <laughs>
Kesinlikle. G T A yanından bile geçemez ya.
Ya ikisi de aslında çok şey bir oyun. Birbirinden farklı bir oyun. Ondan kıyaslama yapılmaz da. Ya ikisi de gelsin ya. <laughs>
<laughs> Tabii ki de. Ama sonuçta biz G T A beş oynamak istesek gideriz bir PlayStation kafeye oynarız. Witcher üç gelsin ki bir görelim.
Aynen.
Bize tatmin edecek mi oyun? Ben çok merak ediyorum hala.
Ya kesin edecek de.
Kesinlikle o ayrı da. Yani sırf oyuna bin, bütün şehir boyunca at koştur yani. Benim için öyle oyun. Hiçbir şey yapma. At koştur.
Aynen. Doya doya. Guess. Witcher üç, e, G T A beş biz P C'ye bekliyoruz.
Aynen.
Biz daha şey etmedik. O sebepten. Yani geçenki podcast'imizde de hatırlayacağınız gibi sırf bilgisayar üzerine bu oyunlar.
Evet.
Yani PlayStation'a da çıkan vardır da arada. İşte onları bilmiyoruz o platformlarını. Ee, Metal Gear Solid Phantom Pain çıkacak.
Yani
Metal Gear Solid beş Phantom Pain çıkacakmış. Ee, iki bin on beşe.
<laughs> Bu, bu yani.
Hiç bekleme yani, hiçbir şey diyebileceğim bir oyun değil.
Ya.
Hiç oynamadım çünkü Metal Gear. Sen aldın <laughs> ama oynayamadın.
<laughs> E, neyse o konuyu geçelim.
<laughs>
<laughs> Senin oyun geliyor. Senin en çok beklediğin oyun.
Ha, Hotline Miami.
<laughs> Evet.
Hotline Miami. Evet. Hotline Miami'yi çok bekliyorum. Müzikleriyle efsane bir oyun. Oynanışı herkesin öyle çabuk alışabileceği bir oyun değil. Ama herkesin kesinlikle keyif alabileceği bir oyun. Sen oynadın Barış, keyif aldın mı bilmiyorum ama ben çok keyif aldım.
Aldım aldım. Çok aldım da. Ya yanımda biri olsa böyle denesek çok güzel olur da işte. Yanımda biri yok. Hani bir sen bir ben.
De <laughs> Denerik. Ya nasıl diyeyim, böyle bir bölüm oluyor diyelim. Ka- kafamda kalan bölüm on birinci bölüm mesela. Giriyorsun, ölüyorsun, hırslanıyorsun, bir daha giriyorsun, girer girmez ölüyorsun bu sefer. Yani ölmekten keyif aldığın tek oyun. <laughs> Benim için öyle.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet, onu da iki bin on beşte. Tarih açıklandı mı bilmiyorum da.
Yok ya, Early iki bin on beş yazıyor. Hala bekliyoruz biz de.
Ya sa- indi, güya indi oyun ama şey sanki böyle on gigabayt çıkacakmış gibi bekletiyorlar.
Gelse de bir çeksek. Ya işte birincisi tutulunca öyle oluyor işte.
Mortal Kombat X geliyormuş. on oluyor herhalde. <laughs>
Ben videolarını izledim. Çok sevdim oyunu ya. Böyle kemik falan kırılıyor, vuruyorsun. Grafikleri de çok güzel, efsane.
Evet, dö- dövüş oyunu yaşadı.
Yani gelirse oynarız.
Gelip oynarız, evet, dövüş oyunları yaşadı diye.
<laughs> Aynen.
Dead Island iki var. Ee, bu konu hakkında bir şey diyemeyeceğim. Dead Island severler düşünsün. <laughs> Dead Island iki çıkacakmış. Ee, şimdi bakayım. Final Fantasy on beş çıkacak.
Oh.
Sana da göstermiştim.
Hmm, bu zamana kadar hiçbir oyun oynamadık ama belki sen oynamışsındır, bilmiyorum. Bu oyun açık dünya, güzel, böyle araba falan kullanabiliyorsun arkadaşlarınla.
Ben aldım da oynamadım şu an. Ama şey bak. Şimdi Final Fantasy kötü grafikler, kötü grafik değildi. Belirli bir seviye grafikte çıkıyordu. Bu oyun şey gibi. Nasıl diyeyim? Nasıl ya?
Ya ben şöyle bir yorum yapayım sana. O oyun Japon statüsünde bir oyundu. Şimdi dünya statüsünde bir oyun olmuş.
Heh, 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 tam, tam üstüne bastın. Aynen o şekil. Çok güzel özetledin. Yani kesinlikle alacağımız oyunlardan birisi değil mi? Yani o grafikler gelirse neden olmaz?
Evet, evet. Bütün oyunları zaten biz kesinlikle alacağız. Alacağız, ondan sonra ödeyeceğiz. <laughs> Para yok.
<laughs> Alacağız, alacağız.
Hiç onu demiyorsun.
Alacağız.
Alacağız.
Ee, Final Fantasy on beşte çıkardık aradan. Ee, sonra <laughs> evet, videonun başında da dediğin gibi Silent Hill. <laughs>
<laughs>
Evet. Silent Hill çıkacak.
Evet.
Koridorda git.
Korku, korku oyunu değil mi?
Koridorda korku oyunu. Benim kalbim dayanmaz diye ben denemeyeceğim kesinlikle.
Daha Outlast'ı bitirmemiş insanlarız.
Aynen.
Korku oyunlarıyla pek aramız yok.
Ama Alien'i tavsiye ederim.
Ama
Alien gerilim, korku değil lütfen. Yani saldıracağın şeyi görüyorsun en azından.
ha,
<laughs> Yani sana saldıracak olan şeyi görüyorsun yani. Bir Alien. Bir kere gör, iki kere gör, alışıyorsun sonra. Tamamen mekanlar seni şey diyor.
zaten o oyunlarda hem mekan hem böyle atmosferde böyle sesler böyle sesler başa bela yani. Böyle tüylerin diken diken böyle. Tedirgin bir şekilde yürüyorsun. <laughs>
<laughs> Bu Silent Hill'de e, videosunu falan attı Tunç. Tunç'la aynı anda izliyoruz işte. Tunç izliyor, ben gözümü <laughs> kapattım. Allah'ım ya, manyak ya. E, son Evet, bir kopukluk oldu. Ee, Batman Arkham Knight, e, Batmobile geliyor. Batmobile. Batmobile. Aa şey.
Net Mobile.
General Mobile yol neyse.
Ha.
Mobile dedim bu arada.
<laughs> Mobile, mobile ya mobile.
Mobil diyecektim. Mobile telefon değil mi ya? Mobil. Araç.
Yo mobile işte ya.
Ya, ya Batman'in arabası geliyor.
Batmobile.
<laughs> Batman'in arabası geliyor. Tamam mı? Bu Batman'in arabası çok tartışılmış. Yani niye tartışılır anlamadım ben de. Yani oyuna ekstradan bir içerik geliyor yani. Niye? Neyini tartışıyorsun da? Oyun daha da güzel olacak. Zaten güzeldi. Daha da güzel yapıyorlar işte. Neyini tartışıyorsun arabanı? Herkes diyor işte diyor yok çok güçlü olmuş falan. Hani iki vuruşuyor şey patlıyor falan. Arabada patlıyor. Ne güzel abi.
Allah aşkına Batman bu ya. Batman ya. Olacak o kadar.
Ne güzel abi, araba görevleri çıkacak. Harita kaç? beş kat mı dört kat daha büyük olmuş diğerlerinden. Yani araba var diye hani menzile daha hızlı gidersin falan. İyi olmuş, şehir büyümüş yani. Görünüşler zaten o biçim. <laughs> Kesinlikle en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi bu.
Evet. Araba ama bu arada çok güzel olmuş videolarında.
Hı hı.
Fena böyle silahlar falan çıkarıyor, dönüyor etrafında düşmanlar ateş ediyor falan. Sen ona binmediğinde de herhalde öyle hareketler yapabiliyor.
İnşallah.
Bu kare, şim- kare şimşek gibi bir araba herhalde.
<laughs> İnşallah diyelim. Evet, Assassin's Creed Victory'e geçiyoruz. Hemen sildim defterden. <laughs> Just Cause üç var. O gelecekmiş Steam'e.
Aa,
O da sürpriz yani, hiç duyurulmadan direkt Steam'e düştü.
evet.
Yani fazla reklamı yapılmadı.
Bekliyor, bekliyoruz yani bekliyoruz. O multiplayer bu sefer gömülü gelecek herhalde. Kendisinde olacak.
Ben bekliyorum da almayacağım. <laughs>
Ben de alacağımdan değil zaten. İkincisini de oynamadık.
Bilmiyorum.
Aynen. Şimdi iki tane söylenti var. Büyük ihtimal çıkacak bu sene. Oyunlar zaten çıkacak da hangi sene belli. Yani bu sene çıkacak büyük ihtimal. Onları da söyleyeyim. Mass Effect dört bir de Dishonored iki bu sene çıkması beklenen oyunlar.
Açıklanması beklenen mi, çıkması beklenen mi?
Aç.
Çıkar mı ki?
Yani çıkacak da bu sene mi belli değil. Daha açıklanmadı. Ama bu sene çıkacağı öngörülüyor.
He. Ama Dishonored çıkacaksa Dishonored iki diye çıkmasın.
Değil mi?
Böyle daha afilli bir isim olsun. Ne bileyim, Dishonored iki yani Onursuz iki <laughs> çok saçma yani. Güzel böyle bir isim bulsunlar.
Game of the Year iki.
Dishonored olsun tabii.
<laughs>
Ha. İşte Dishonored'ın sonuna bir şey eklesinler, koysunlar işte. Ben böyle oyunların sonuna iki üç koyulmasını sevmiyorum.
Dishonored Rising. <laughs> Aynen ya.
Rising mi?
Kesin onun üçü de geldi deyip şey diyorsun.
Ha ha aynen öyle. Ama Dishonored çok efsane bir oyundu.
Rise of Dishonored.
Gelsin bu olsun bu sene. <laughs> Ya, tamam.
Abi isim buluyorum işte.
Rise of Dishonored.
Değil mi? Güzel. Hoşuna gitti bak senin de. Ha.
<laughs> Le- Legend of Dishonored. Onursuzların efsanesi.
<laughs> Ama hikaye bitiyordu orada ya, değil mi?
Onursuzların lordu. Evet.
Daha bir şey kalmadı.
İşte yeni bir oyun çıkacak ya, ikisi çıkmasın. İki diye çıkmasın, onu demek istiyorum. Farklı bir isim bulsunlar.
Konusu bitti ama ya. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ne diyor?
Konusu bitti abi onun.
Tamam, farklı bir oyun gibi olsun. Farklı bir konu olsun.
Ya abi konusu tamam. Ee, iki bin on beşte beklediğimiz oyunlar. Bunlar da arkadaşlar. Ee, en çok beklediğin sen Witcher dedin.
Kesinlikle Witcher üç.
Hmm, ben <laughs> bilemiyorum ya. <laughs>
Nasıl bilemiyorsun? Sen neyi beklediğini bilmiyor musun?
Yok.
Allah Allah.
Yani Witcher tamam, Witcher bir yerde tamam. Oynanır tamam, güzel. Yani şimdi bak Witcher'da ata binesim var, tamam mı? G T A'da o altı tekerlekli cipe binesim var. <laughs> Batman'de de Batmobile'e binip havaya süzülesim var.
Şşş.
Üçünden birini bekliyorum.
Ha.
<laughs> Ama hangisi? <laughs> Bu üçü karışık bir oyun olsa tamam, onu beklerdim işte.
Hmm.
<laughs>
Mesela G T A'da at binebiliyor olsak. <laughs> G T A'da Batmobile'ımız olsa.
Hey ya.
Ama G T A'da Batmobile olur. Mod gelir. Rahat ol. Yani bilgisayara gelsin bu oyun.
Bilgisayara gelir diyor.
Mod delisi olacak o oyun. Biz de zaten modlarını indiririz, oynarız.
Aynen. Evet arkadaşlar, eee, iki bin on beşte beklediğimiz oyunlar bu kadardı. Eee, oyun haber olmadığı için ya oyun haber yapmadık bu sene. Böyle podcast yaptık iki tane. Umarım beğenmişsinizdir. Artık haber oldu hafta tekrar görüşmek üzere diyelim.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.